Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Vine çekeceğiz ama önce arkadaşlar ondan önce lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu daha çok eski Vine'larımızı tekrarlayacağız. Hatırlıyorum ben. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Kanka sana bir soru soracağım ya. Kanka sor. Kanka Beşiktaş ne zaman şampiyon oldu en son? iki bin on altı ve iki bin on yedi yılında. Kanka ama sen Fenerbahçelisin. Kanka o zaman ben sana bir soru sorayım. Kanka peki Fenerbahçe ne zaman şampiyon oldu? Kanka ne oldu lan sana? Oğlum evet arkadaşlar. Ee, bu arada önemli bir açıklamam var. Videomuza baskın yaptılar.
Videomuza baskın yapayım.
Biz de baskını tepede aslan parçası.
Biz de baskını daha çok sesli.
Gel lan oğlum adam. Bir tokat atacağım diyecek ya.
Adam sen gel.
Mama ya odandan çık ya da seni bırak.
Tamam bu da ya ye.
Hayır. Al gel.
Daha ya. Ah. Hadi.
Ay.
Orada videomuzdan gidiyor.
Ay. Git lan videodan. Neyse.
Buradan geliyorum. Ama
İnşallah YouTube telif atmaz.
ne? Videomuzda baskın yok. Ha, hayır.
Kalk kalk. Oh. Neyse arkadaşlar, videomuza devam edelim. Arkadaşlar zaten inşallah YouTube buna telif atmaz. Bunu yayınlayacağım. Arkadaşlar hadi. Hadi arkadaşlar. Ben ne diyeceğimi unuttum. Vine çekiyorduk. Ama karşılıklı oldu. Neyse arkadaşlar, diğer videomuzda görüşürüz. Bye bye.